Ben Sema Lermi, E T F direnişçisiyim. E, hala haklarımızı alamadık. Bugün e, burada tüm kadınlar adına buradayım. Haklarımızı talep etmek için buradayız. Hep birlikte bir ses olup haykırmak için buradayız.
Ben Esenyurt'tan metal işçisiyim. Eşit işe eşit ücret istiyoruz. Çalışma koşullarımız on iki saat. Ee, daha saat az olan sekiz saat. İki gün bize kalsın. Ek zam kesinlikle olsun. Şu an asgari ücret zaten kiramızı ancak karşılıyor. Ee, diğer giderler için e, ekstra mesai yapmak zorunda kalıyoruz. Ama mesai yapmak da istemiyoruz. Tek başımıza hiçbir şey yapamayacağız. Bütün kız kardeşlerimizle dayanışmayla bir şeyler yapacağımıza, örgütlenerek yapacağımıza inanıyorum. Bugün de o yüzden buradayım.
Eşit maaş, eşit iş, eşit haklar için buradayım. Bunun haricinde e, ilk ilk felakette öğrencilerin yurtlarından alınması, eğitimin e, ilk defa ilk gözden çıkartılan şey olmasına karşı buradayım.
İstanbul'un dört bir yanından üniversiteli kadınlar, işçi kadınlar, liseli genç kadınlar olarak buluştuk. Bugün buradayız çünkü bütün bir memlekette ekonomik krizden, iktidarın dinci gerici saldırılarından en çok etkilenen, bu saldırıların her birini en yoğun olarak hisseden bütün genç kadınların sesi olmaya, burada birlik olmaya, dayanışmayla, mücadeleyle bütün haklarımızı korunmaya ve daha fazla ilerletmeye geldik.
Ben Türkan Aydoğmuş, S E S Aksaray Sendika Yöneticisiyim. Sağlık çalışan kadınları olarak bir araya geldik. Biz insanca yaşamak için, insanca çalışmak için buradayız. Bu taleplerimizi burada haykırmak için bir araya geldik.
Hemşireyim, Samatya'da çalışıyorum. Bugün burada her zaman e, olduğu gibi çalışma koşullarımızın düzeltilmesi, ekonomik olarak e, yaşam koşullarımızın düzeltilmesi ve insanca yaşayabilecek emeklilik ücreti talepleriyle e, daha çok buradayız. E, biliyorsunuz ülkemiz bir pandemi ve deprem süreci yaşadı. E, burada sağlık emekçileri, özellikle kadın sağlık emekçileri olarak e, çok daha öndeydik ve bu şeyin altında aslında biz ezildik ve hiçbir zaman e, hakkımız ödenmedi. Bunu kendileri de söylediler. Hakkınız ödenmez dediler. Ödemediler. Ödemedikleri gibi de tam tersi baskıyı, şiddeti devam ettirdiler. Tam da bu nedenle e, biz buradayız. E, yaşasın kadın dayanışması.
Gülsuyu Gülensu Kadın Dayanışma Derneği'yle arkadaşlarımızla birlikte geldik buraya. E, taleplerimizi dile getirebilmek için. Yarım gün çalışıyorum. Çocuğum okula gittiği için, küçük çocuğum var. Yarım gün çalışmak zorundayım. Bu da tabii ki yetmiyor ama e, yine de bu şekilde mücadele etmeye çalışıyorum. Ve benim gibi birçok arkadaşım var böyle. Gücümüzün farkındayız. Yani mücadele edeceğiz, pes etmeyeceğiz, mücadele edeceğiz.
Başaracağız yani, kazanacağız inşallah diyorum ama bunun bilincinde olursak hep birlikte.
Antep'ten geldim bugün Kartal Meydanı'ndaki eyleme. Antep'te depremi yaşadım. İlk üç hafta boyunca da oradaydım. Bir deprem koordinasyonu ağının içerisindeydim. Antep'te kadınların en çok birbirine destek olmaya, de- desteğe, arkalarında birilerini görmeye, yardım ulaştıracak, sesini duyacak birilerinin var olduğunu bilmeye ihtiyacı var bence. Dayanışmaya ihtiyaçları var. Yalnız olmadıklarını bilmeye ihtiyacı var. Burada dayanışmayı daha fazla kadına, deprem bölgesindeki kadınların sesini duyurmaya geldim.
Şair Abay Konanbay Anadolu Lisesi öğrencisiyim. Bugün burada kadınlarımızın sesini duyurmak üzere bulunuyoruz. Eşit ücret talebi için bulunuyoruz. Depremzede kadınlar için bulunuyoruz. İşçi kadınlar için bulunuyoruz. Bugün burada bütün kadınlar için bulunuyoruz.
Ben bir emekliyim. Fabrikada çalıştım, emekli oldum. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü e, taleplerimiz doğrultusunda buraya geldik. Biz kadınlar gerçekten yaşamımız çok zor. Evde olsun, işte olsun, sokakta olsun yaşayabilmek için mücadele etmemiz gerekiyor.
E T F işçilerinden Songül Baş. sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü kutluyoruz. Hepimiz bütün kadınlar için bugün buradayız. Yıllarca mücadele eden kadınlar için bugün bu alanda toplandık. Depremde hayatını kaybeden kadınlara sırf dayanışma amacıyla buradayız.